Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Nerede kaldı?
Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün bahçemize geldik ve işte domateslerimiz bayağı olmuş, büyümüş. Onları toplayacağız. Biraz da turşuluk biber toplayacağız. 2-3 gün sonra da turşu yapacağız inşallah. Kolay gelsin baba. Çok mu domates? Bakın babam gelmiş toplamış, bayağı bir kasa olmuş. Görüyor musunuz şunları? Organik olduğu için her çeşidinden var. Kocamanından da var.
Götürebilir misin?
Şekil şükül olanından da var.
Sen gel buraya.
Betül bir sandığı götüremedim be.
Basarsan öyle olur tabii.
Geç.
Hayır Mustafa abi.
Bak bunlar da biberlerimiz. Şunlar da turşuluk biberlerimiz. Bakın bunları şimdi toplayacağım. Ben bunları toplayayım babam. Şimdi Betül hadi sen bunları topla, ben seni çekeyim.
Betül toplasın. Hadi kızım al poşetlerini de.
Yüzlü biber var.
Bakın domatesler.
Benim cebimde.
Poşet nerede?
İnsan boyunu geçtiler maşallah.
Al annem biberleri topla.
Bayağı oldu. Görüyor musun? Şunlara bakın maşallah. Ya, bayağı olacak inşallah. Havalar bir anda soğuyup üşümezse. Görüyor musun? Sonbahar geldi. Fasulyeler falan geçti artık. Hepsi sarardı. Burada bir sebzelerimiz, bir de mısırlar.
Anne.
O ne? <laughs> O ne biberi?
Biber.
O dolmalık biber mi, yemelik biber mi?
Yemelik biber.
Betül'ün en sevdiği biber herhalde.
Ben seviyorum bunu.
Bunu yemesini.
Ben çok seviyorum.
Hadi. Şu küçükleri bir topla sen.
Tamam. O sarı şeyleri mi?
He, sarı küçük olanlar. Bunlardan turşu vuracağız bak.
Bunları.
Şunlar top top.
Çok.
Büyümüşler bile bazıları.
Hem de çok büyükleri acı olur. Değil mi?
Şu havaya bakanlardan da toplayalım mı? Turşu. Havaya doğru bakanlardan da turşu olur mu?
Şu olur tabii acı turşusu aldığımız sivri.
Topla şunu. Şunu çek.
Ben biberlerime bakıyorum. <laughs> Yani sevdiğim bibere. Ben bulamadım. Sen buldun mu?
Biraz menemenlik yapacağız diye. Ama
Su var, su. Bakın buldum bir tane. <laughs>
Dur. İşte var ya burada senin bir sürü senin biberlerden var ya. Şunlar da onlardan işte.
Bunlar da dolma biberlerimiz.
Geç bakayım ya, turşuluklar nereye kaybolmuş? Hah, bakın havaya bakandık. Benim de bunlar ters ters.
Acı biber. Acı biber.
<laughs>
İşte en zehir onlar.
Bunlar mı?
Hı, en acı olanlar bunlar.
Bunlar iyi değildi de vardı. Acı değildir deyin işte bunlara.
Acı bu. O yediği de çok acı hem de.
Bakın tipinden belli zaten acı oldu.
<laughs>
Bunu turşuda gerçi ayıralım evde.
Mustafa abim kime atacağını şaşırdı.
Hı hı. Lahananın yaprağını yol almış da zarar vermiş. Şuna koyalım. Ay o bu da o.
Ve hanacık var bakın.
Ha nasıl bu de. Şunu
Yavrularımız da durulmaya başlamış. İşte duruluyorlar ya, seni durulmazlardı.
iyi dolduramadık ya.
Bitirdiniz mi domatesi?
Bitti.
Bitirdi.
Hemen bitirdi babam ya. Bir gıcık çekecektik toplarken. Orayı hızlı.
Birazını menemenlik yaparız. Birazını salça yaparız. Koyarız. Sos yapalım mı?
Sos ben sevmem. Betül sen sever misin sosu?
Acı olmazsa yerim. Ama bir yapmıştık o zaman acıydı yemedim.
Dur.
<laughs> Ay. Ama tamam.
Tamam.
Bugün diğer tarladaydık. Oranın da otunu olduk. Yarın da inşallah oranın patatesini sökeceğiz. İşte benimkinler.
Ha koyma. Poşet gibi.
Turşuluk biberler.
Bu da kırılmış.
Gitmiş ya.
<laughs>
Bunlar biz bilerek mi aldık?
Müce verdi.
He, acı biber diye verdikleri bunlar mı?
Onu verdikleri yani.
Ama az olmuş. Turşuya.
Bulduk ya.
Şunlara bakın ya. <laughs> Sevimli sevimliler.
Havuçlar da var burada.
Babam kasaya düzüyor. Bir iki kasa olmamış.
Bir kasa olmuş.
Bir kasa olmuş.
Neyse, abi de toplandı bayağı. Daha ne var da çok büyümüş ya. Yer kaplamış.
Şurada bir yerde bir
Havuçluklar var.
Şurada da var.
tane daha gördüydüm ondan.
Şu biber şurada.
Neredeydi ya o? Ha işte. Buraya saklanmış bu. Ha.
Ben de görmüştüm onu.
Bundan fazla fazla olsun da. Ama az çıktı ya.
Neyse biraz da evlerden toplarız. Toplarız. Birleştiririz burası.
Sen birleştir anneciğim. Sen birleştir. <laughs> Havuççuklar var burada.
Maşallah bayağı olmuş. Bazıları da çürümeye başlamış. Görüyorsunuz yere mi değmiş artık? Bu ne? <laughs> Şeker gibi bu ne? <laughs> Ah maşallah. Şunlar gerçek domates işte. Rengi pembe.
Havuçlar da var burada. Canım çok. Ay. Oldu domatesleri ben. Havuççuklar da var burada.
Havuçları sık ekmişiz. Dipleri iyi olmadı.
Evet. O kadar sık ki.
Çıkar bir tane. <laughs>
Evet, çıkarsa. Ben bile zor çıkartıyorum.
Ana.
Onu nereden söktün?
Ya da yeri dönüyor.
Ana. Dur, bekle ben bir tane sökeyim. Şurada.
Burası mırası yiyeceğiz. Virüs bulaşmıyor.
Pırasalarımız da
Ha.
Bu kadar.
hıyarlar da geçmiş o. İşte güzel olacaklarmış herhalde. Ama hiç kalın olmuşlar ama hiç büyümemişler ya. Niye? Havuçlar. Keşir.
Havuç kesin.
Hadi. Şurada maydanoz var.
Üzüme bakmadık.
Çok maydanoz çok bayağı çok maydanoz var.
Kendiliğinden olmuş. Da kuşlar bunu keşfederse hiç kalmaz. Bu da komşunun elması bayağı olmuş.
Hı.
Bu da bizim elma.
Elmacık havuççuk.
Bakın sık olunca lahanalar hiç.
Durmamış.
Bunlar şey yaparız diye. Telef olan olursa yerine dikeriz diye böyle doldurmuşlar buraya. Bu sefer de olmadı. Burada sık sık çiçek gibi
Hi.
Anne bana bir elma koparsana.
görüyor musunuz? Maşallah kocaman kocaman kalmışlar.
Götüre bir elma kopar biri.
Elmacık. Elmacık. <laughs> Havuççuk.
Elma yolma zamanı bile geldi.
Elma havuççuk.
Hadi.
Bu kendime gidecek mi? <laughs>
Geliyoruz.
Benim elim dolu.
Şu poşet alamıyorum.
Benim elim de boş. Çünkü ben derse gideceğim.
Bunu nasıl tutacağız?
Ben tutarım.
Babamla beraber tutun.
Hadi.
Dayım.
Şurada maydanozlar var ya.
Dayım elma yiyor. Hadi gidelim.
Ay.
Uzun telle bari.
Tut Fethi şunu.
Hayır.
Telefonu.
Bir saniye.
Ben kapıyı kapatayım.
Ay.
Hop araba devrilecek. Parmağını tutma.
Mana mana. Bir tane küçük atalım üstüne.
Ne? Lahana turşu atma.
Şuraya çivi çaklar. Teller. Şunun biriyle alayım da bak.
Sağ bakma. Hiç böyle sıklaşacağını düşünmeyiz ekerken. Lahana olacak. Daha iyice kenara etmek lazım. Allah izin verirse.
Ya su çıkmış, buna çivi lazım. Babamı <laughs> görmesinler, nazar değmesin diye herhalde saklar.
Güneş yakmasın.
Ben de havuçluklarımı alayım da.
Poşeti de al.
Poşeti de alayım.
Hadi git önde.
Hadi gidelim.
Hı.
Geçen yağmur yağınca çay da bulanmış.
Islandı.
Çoğalmaya başlayacak tekrar.
Kencikler. Kencikler.
Ama maşallah, hadi bakalım çıkalım.
Mükemmel mükemmel.
Ay. İyi kapandı.
Ver poşeti de bisikletleri.
Ha. <laughs> Merhaba.
Şu bahçe, şurada da amcam vardı. Geçen tel çektiğimiz bahçede telin kalan kısımlarını yapacaktık. Amca! Bitmedi mi işin? Haydi gidiyoruz biz. Biz gidiyoruz.
Hadi.
Haydi sen de gel. Mola zamanı. Evet arkadaşlar. Yasin size hep çiçekleri gösteriyordu. Ben de sonbaharda açan çiçek gibi olan değişik ağaçları göstereyim size. Bu ne? Bunun ismini bileniniz varsa yorumlara yazsın. Böyle sonbaharda böyle pembe pembe, o tohuma herhalde artık. Açan bir ağaç. Bunlar da kuşburunları da olmaya başladı. Görüyor musunuz? Toplamak isteğiniz varsa buyursun gelsin. Ben bunu küçükken biz böyle kahveye falan gittiğimizde içerdik. O tabi böyle doğal olmadığı için çok tatlı, tadı çok güzel gelirdi bana. Sonra biz de böyle toplayınca, kaynatınca onun gibi olacağız sanıyordum küçükken, böyle hevesli hevesli. Sonra evde bir yaptılar, bir içtim, öf. <laughs> Onunla hiç alakası yok. Bir daha lazım almalıydım ondan sonra. Tabi bu gerçek şifalı olduğu için orijinal halinin tadı çok da güzel değil bence. Evet arkadaşlar, eve geldik sonunda. Bu kadar da turşuluk biberimiz oldu. Az oldu ama diğer bahçemizde de var. Oradan da toplayınca oradan bundan daha fazla olur. İnşallah bir şişe olur küçük şişelerde. Bunlar da normal biberlerimiz. Benim en sevdiğim turşuluk biber bunlar. Bunlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu küçük bir vlog tarzında bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. İnstagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.